Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efkan. Bugün sizlere Netflix introsunu nasıl yapılır bunu göstereceğim. Intro girsin. Evet, intromuzu gördünüz, beğendiyseniz devam edebiliriz nasıl yapacağımıza. Ee, ben tarayıcımı açıyorum. Tarayıcıma Panzoid Netflix yazıyorum. Tamamen ücretsiz. beş dakikamızı bile almayacak. Sonra ikinci linke basıyorum. Hatta ben size açıklamalar kısmına linki veriyorum. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Bu linki kopyalayayım. Size açıklamalar kısmına verdim. Oradan tıklayarak yapabilirsiniz. Bu sayfaya geldikten sonra Open in Clip Maker'a giriyorsunuz. Bu sayfa gelecek size. Burada göz işaretine tıklıyoruz. Ardından play'e basıyoruz. Intromuzu izlemek için. Gördüğünüz intromuz böyle. Intromuzu düzenlemek için burada küp, küp şekli var. Object. Buraya giriyoruz. Netflix'e geliyoruz mesela. Ben kendi adımı yazıyorum şimdi. Yazdım. Enter'a bastım. Sonra bir alttakine de geliyorum. Aynısını yazmak zorundasınız. Aynı büyüklükte falan. Sonra Enter'a bir daha bastım. Ardından videomuzu başa sarıyorum. Buradaki çubuğu çubuğun üstüne basılı tutarak çekiyorum. Başa sardım. Ee, göz işaretine bastım. Ee, playback'e bastım. Gördüğünüz gibi intromuz bitti. Şimdi intromuzu indirmek için burada download var. Basıyoruz. Ee, burada en üstteki en hızlı render yapar. Yani en hızlı indirmeyi o yapar. Kalitesi düşük olur. En alttaki ise en yüksek kalitede yapar. Ben videolarım zaten bin seksen p altmış F P S çoğu. Ee, ben altmış F P S kullanacağım için en yüksekte alıyorum renderımı. Buradan izin vere basıyorsunuz. Ve time left, yani kalan zaman burada gözükecek. üç dakika, iki dakika. iki dakika, ben bir dakika sonlara doğru şuralardayken falan videoyu geri başlatacağım. Evet. Gördüğünüz gibi geldi. Ee, videomu indire basıyorum. Download, videonu indir yazıyor burada. Bastım. Videom indi. Gö-, açıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Ee, ben açıklamalar kısmında linki verdim. Videoyu bir kere izleyerek zaten kendiniz de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.